To put in the work, to be able to be on a stage like this to entertain you.
Burada olmak için gerçekten çok çok uğraştılar.
You have great fighters ahead of you, great action just around the corner, climbing through the ropes any minute.
Uzun süren çalışmalar var. Regis Prograis maç öncesinde yaptığı açıklamada örneğin Tyrone McKenna'dan hiç korkmadığını fakat favori olduğu için tüm gücüyle çalıştığını söylemişti.
Everybody you see behind me, everybody you see in front of you is on a mission tonight, and you are lucky enough to see them try to accomplish their goals. Next to see you, Allie.
Çok çok uzun çalışmalardan sonra buraya geldiler.
Thanks, Raheem. Yes, there is quite some action on the way tonight, but we're gonna start off in the featherweight division.
Son derece güzel boks müsabakaları izleyeceğimizi düşünüyoruz.
We have T J Doheny is a former world champion, but he's coming off the back of two defeats. He is eager to get back on track, but Cesar Juarez is in his way tonight.
T J Doheny'nin rakibi Cesar Juarez olacak.
We're gonna shortly hear from Paul Smith and Andy Clark on commentary, but first it's over to our M C, Craig Stephen.
T J Doheny yirmi iki galibiyet, üç mağlubiyete sahip profesyonel kariyerinde ve bu üç mağlubiyet de son dört maçında gelmişti. Öte yandan Cesar Juarez de son beş maçının üçünü kaybetti. Burada galip gelen isim için gerçekten büyük bir moral olacağını daha söyleyebiliriz.
Coming to the ring from Mexico, Cesar Corazon Juarez.
Ve ilk olarak anons edilen isim Cesar Juarez, otuz yaşındaki isim. Daha öncesinde otuz yedi kez sahne almıştı, yirmi yedi galibiyeti var. Bu galibiyetlerinden tam yirmi tanesi knockout'la geldi. on mağlubiyete sahip. Son beş maçında üç mağlubiyet almıştı. Tabii Meksika'dan bahsediyoruz. Canelo Alvarez'in Andy Ruiz Junior gibi son derece formda endüstrinin starlarının ülkesi ama aynı zamanda Vicente Saldivar, Julio Cesar, Ruben Olivares ya da Salvador Sanchez gibi efsanelerin de çıktığı ülke gerçekten boksta çok çok büyük bir ülke Meksika. Şimdi de Cesar Juarez'i gördük, bakalım bugün nasıl bir performans ortaya koyacak.
Ladies and gentlemen, from Ireland, he is the Power, T J Doheny.
Ve yine en az Meksika kadar iddialı bir ülkeden, İrlanda'dan gelen isim T J Terence John Doheny. O da otuz beş yaşında, solak bir isim, yirmi beş maçta yirmi iki galibiyet almayı başarmıştı profesyonel kariyerinde. Bu yirmi iki galibiyetinde on altısı knockout'la gelmişti. üç mağlubiyeti var. Eski bir süper horoz siklet I B F şampiyonu.
Filipinli Nonito Donaire'ye kaybetmişti W B O kemerini. Geçmişte çok çok büyük başarılara sahip bir isim. Artık veteran olarak olabilecek bir yaşa geldi ama yine de çok çok büyük bir deneyim olduğunu söylememiz gerekiyor. Öncesinde de çok çok iyi bir amatör kariyeri vardı. Son maçına Ağustos ayında çıkmıştı. Bir başka İrlandalı Michael Conlan'la karşı karşıya geldi Belfast'ta ve puanla kaybetmişti. Öte yandan Cesar Juarez ise son maçına Ağustos ayında Denis Contreras'a karşı çıktı. Orada puanla galip gelmeyi başardı. Ve şimdi de Dubai'de bu iki ismi izleyeceğiz. Toplamda on roundluk bir müsabaka olacak.
Well, ladies and gentlemen, a very good evening to our fight fans in attendance here at ringside, and a very warm welcome to our viewers joining us live around the world. The Irish Village is right next door, and the Saint Patrick's Day celebrations continue right into the weekend.
Tabii Saint Patrick's Day'e de, Saint Patrick gününe de bir gönderme var.
Probellum Evolution, very proud to come to you live from the tennis stadium in the wonderful city of Dubai.
Buradaki arenanın dışı da şimdi yeşil ışıklarla aydınlatılıyor. İrlandalıların gururla kutladığı günlerden biri ve bugünün hatırına da T J Doheny'den bir galibiyet bekleniyor.
So our promoter Richard Schaefer is very proud to bring you an evening of world-class and world championship boxing. We are proudly sponsored by Combat Chain, by Wow Hydrate and by Green Hill Sports. And this is ten three-minute rounds in the featherweight division. Sanctioned by M E P B, Middle East Professional Boxing, our commissioner at ringside, Jose Mohan, and our three scoring judges are Edwin Aliong, Ahmed Saeed and Jojo Torres. Our timekeepers are Adam Janab, Bilal Broadway, and a referee for this one from Dubai, Mister Shahzad Janab. Introducing first, boxing out of the blue corner.
Maçın hakemi şimdi tanıtıldı. Şehzat Canab maçın hakemliğini yapacak Dubai'den, Birleşik Arap Emirlikleri'nden ve şimdi de anons edilecek isim Cesar Juarez olacak.
He wears green, red and white. He weighed in fifty-seven point one kilos or one hundred twenty-five point eight pounds. thirty-seven fight record, twenty-seven wins, twenty by K O and ten defeats. Former Mexican national champion, the reigning W B A Fede Centro champion from Mexico City, Distrito Federal Mexico, Cesar Corazon Juarez.
And across the ring in the red corner, he wears white with blue and yellow trim. He weighed in at fifty-seven point two kilos, one hundred and twenty-six pounds even. twenty-five fight record, twenty-two wins, sixteen big wins by K O with only three defeats. He lives, trains and fights out of Bondi Junction, New South Wales, Australia. By way of his hometown, Portlaoise, Ireland, the former I B F Super Bantamweight Champion of the World, T J the
Evet, şimdi de söylendiği gibi eski bir I B F Süper Horoz Siklet şampiyonu, Bantamweight şampiyonu T J Doheny tanıtıldı. Buradaki taraftarların da genel olarak ilgisinin Doheny olduğunu söyleyebiliriz.
Bring it in. All right, let's go, gentlemen. Bring it in.
Artık son hazırlıklar yapılıyor.
Okay, boys, you're both professionals, so I expect you to conduct yourselves professionally at all times. Make sure you keep the punches clean. Watch the rabbit punches, watch the kidney punches, and good luck to the both of you. Touch them up.
Rabbit punchlardan kaçının, illegal vuruşlardan kaçının, temiz bir boks gösterin dedi hakem ve böylelikle de cumartesi akşamı boks gecesindeki ilk mücadele şimdi start alıyor. Juarez şimdi agresif başladı. Henüz zil sesiyle birlikte orada sağ sol kroşelerle girmişti. Doheny'den gövde vuruşu geldi. Doheny de uzun bir süre Avustralya'da bulunmuştu. Orada çok uzun süre antrenman yaptı. Şimdi de Juarez'in agresif tutumu sonrasında biraz dengeli bir şekilde oyuna ortak olmuş gibi gözüküyor. Doheny'den yine vücut vuruşları geldi. Southpaw'a sahip solak bir oyuncu Doheny. Juarez biraz daha aşağılardan oynuyor şu anda. Şimdi bir sol kroşe geldi Doheny'den. Az önce de bir karaciğer ulaşmıştı Doheny. Daniel Roman ünvanını kaybetmişti birkaç yıl önce. T J Doheny. Orada aynı zamanda W B A kemerini de kaybetmişti. Tekrardan eski günlerine de dönmek istiyor Doheny. Az önce de Juarez'e etkili bir vücut vuruşunda bulundu, gövde vuruşunda bulundu.
Şu anda Meksika'nın renklerinde şortla Juarez'i, beyaz ve mavi şort renginde de T J Doheny'i izliyoruz. Üst üste güzel vuruşlar geldi karaciğere Doheny'den. Juarez iyi bir başlangıç yapmıştı ama şu anda biraz zorlanıyor rakibi karşısında. Kafasını dik tutmakta zorlanıyor. Gardı da oldukça kapalı oynamak zorunda. Zira Doheny iyi bir şekilde hücum ediyor şu anda. Daha rahat gözüken taraf. Özellikle sağ direklerle, jablerle de yükleniyor. Ufak kombinasyon denemeleri de var. Ayak hareketleri de iyi derken şimdi acaba karşılık verecek miydi diye heyecanlandım Juarez için. Güzel, keyifli bir round. Birazdan sona erecek. Evet, zil çaldı. İlk roundun sonuna geliyoruz. on roundluk bir maç olacağını tekrardan hatırlatalım. Üçer dakikalık on roundluk bir maç olacak.
Es mañoso, ok, sí, ya vi. Pero tienes que ser inteligente. Cierra los ojos. Si tú, si tú caes en ese, en ese estilo, tenemos que movernos.
Doheny özellikle aslında maçları teknik knockout'la bitiren bir isim. En son puanla Michael Conlan'a kaybetmişti. Orada da aslında oy birliğiyle değil oy çoğunluğuyla kaybetti. Tekrardan bir geri dönüşün peşinde. Tekrardan kemer için, ünvan için dövüşen bir boksör olmanın peşinde T J Conley. Şimdi ilk round'dan görüntülere bakalım işte burada. İyi bir gövde vuruşu gelmişti kendisinden. Burada biraz da kendini savunmak için Cesar Juarez'in kafasını indirdiğini, göğüs seviyesine indirdiğini gördük. Çok çok agresif bir giriş yapmıştı ama devamını şimdilik getirmiş gibi gözükmüyor Cesar Juarez. İlk round itibariyle T J Doheny biraz daha iyi bir görüntü ortaya koymuştu. Şimdi ikinci rounda geçiyoruz. Yine bir gövde vuruşu geldi Doheny'den. Şu anda gardı korunmuş bir biçimde Juarez savunma yapıyor. Belki de bir kontra kovalıyor. Şimdi hakem araya girdi.
Az önce boşa giden bir sol kroşe gelmişti Juarez'den. Birbirine yakın oynamayı tercih ediyor iki isim de. Zaten genel olarak birbirlerine karşı bir boy veya kanat açıklığı üstünlükleri bulunmuyor. Birbirine yakın boylarda ve kanat açıklığına sahipler. Haliyle içeri girerken de iki isim de aslında hiç çekingen davranmıyor. Evet, şimdiye kadar pek çok gövde vuruşu geldi derdik derken şimdi Juarez knockdown oluyor. Burada iyice içeri girmişti. Belki bir kontra hazırlığına girmişti ama sonrasında Doheny'nin vuruşları sonrasında yerde kaldı. Fakat mücadeleye devam edecek. Yine de şu anda zorlandığını görebiliyoruz. Vücut dilinden de anlıyoruz. Şu anda sallandı. Şu anda sallanıyor. Doheny iyi bir mücadele ortaya koydu. Evet, şu anda Juarez ikinci kez yerde. Fakat bu sefer knockdown gelmedi. Oyun hızlanmış durumda. İkinci roundun bitimine bir dakika kaldı. Doheny için şu anda önemli şanslar var. T J Doheny daha agresif oynarsa burada istediğini alabilir. Evet, bu kadar dedi hakem. Hakem bu kadar dedi. T J Doheny maçın galibi oluyor ve kariyerinin yirmi sekizinci galibiyetine yirmi birinci knockout ile birlikte ulaşmayı başarıyor. Cesar Juarez'in şu anda itirazları var. Oynamaya devam edebileceğini söylüyor. Fakat hakem aynı kararda değildi. T J Doheny maçın galibi oluyor. İrlandalı isim bu maçın kazananı oluyor. Maçın başındaki birkaç saniye dışında tüm hakimiyet ondaydı, tüm dominasyon ondaydı. Gördüğünüz gibi şu anda aslında bir vücut açıklığı yok belki Cesar Juarez'de ama özellikle gövde vuruşlarından sonra çok çok hırpalanmıştı, çok çok yorulmuştu. Yakın dövüşte de T J Doheny'nin üstünlüğü devam edince önce knockdown'a uğradı, sonrasında ayağa kalktığında bir türlü dik duramadı ve sonunda da hakem daha fazla devam ettirmedi yarışmayı. Şimdi bir kez daha yaşananlara bakalım. İşte burada çok iyi bir aparkat gelmişti öncesinde. İşte evet, şu anda da sol kroşeyle ne kadar güzel ulaştırmayı başarmış Doheny. Tekrardan bakalım. Biraz kopuk bir kombinasyon gibi ama özellikle sol kroşe çok çok etkiliydi. Gardı açık bir biçimde yakalamayı başarmıştı rakibini. Çeneye çok çok iyi vurdu.
Evet, burada da ablukayı almışken hakem bitirdi. Tabii itirazlar gelecektir maç sonrasında. Farklı yorumlar da gelebilir maçın devam edebileceğine yönelik ama Cesar Juarez'in de açıkçası pek daha fazla dayanacak gücü yok gibiydi. Daha öncesinde I B F ve W B A kemerine sahip bir isim T J Doheny kariyerinde şimdiye dek yirmi yedi profesyonel galibiyet vardı ve yirmi sekizinciye de ulaşmayı başardı. Şimdi de centilmence Cesar Juarez'in yanına gitti. Güzel görüntüler gösterdiler. Tabii şu anda biraz daha üst bir siklette, kilo olarak daha üst bir siklette yarışıyor. İyi bir geri dönüşe imza attı kariyerinde yine. İşler onun için çok iyi gitmiyordu. Son dört maçında üç mağlubiyet almıştı ama geri dönmeyi başardı T J Doheny.
Ladies and gentlemen, the official time is two minutes and twenty-three seconds. Round number two, referee Shanad Janab steps in and stops the contest.
Ve şimdi de sonucun resmileşmesini izleyelim.
His opinion, Cesar Juarez no position to continue. Therefore, the winner from Portlaoise, T J the Power Doheny.
Radio Raheem here with T J Doheny. You are the first one to get a stoppage on Saint Paddy's Day on Probellum Evolution. Being an Irishman, how does that feel to start the card off with such action?
Saint Patrick's gününde bir İrlandalı olarak kazanmak nasıl?
Yeah, it feels great. I just, I met uh, John O'Carroll down there this morning at breakfast, and I said to him, hopefully I get an early night like you. So I'm very happy, and uh, it's great to be getting a stoppage for the first night.
You had a game opponent in there. This guy was seasoned. You hit him with an incredible left hook.
Çok mutluyum, burada kazandığım için çok iyi hissediyorum demiştim.
When you felt the connection, did you know that your night might be the short one you had hoped for?
Yeah, I, I felt every shot that I was hitting with was hurting him, and that was the plan, just not to let him get close and just score nice clean shots and break him down.
Onu yaklaştırmamak gibi bir planım vardı.
Juarez is known to be a warrior, and he keeps on coming, so I'm very impressed to uh, get him out in two rounds.
Yaklaştığı her anda ona vurdum. Ve bana doğru gelmeye devam etti.
I don't think anybody's done that.
Böylesi, bunun sonucunda da planım işlemişti.
And uh, it just felt great in there, and I kind of, I'm buzzing now, I want more rounds, you know? <laughs>
Well, a great way to start Saint Patrick's Day Fight Night this Saturday.
Fakat bir round daha olsa yine dövüşebilirdim, buna hazırdım.
Radio Raheem with T J Doheny.
Gerçekten de T J Doheny'de bir açlık vardı. Bunu bize göstermişti.
Well, that's an absolutely fantastic performance to open up the show tonight.
İşleyen bir taktiği vardı ve maçın galibi oldum.
Congratulations to T J Doheny. But we have three more fantastic fights that are on their way.
Next up in just a few moments, we have the very hot prospect, Peter McGrail, taking on Alexandra Ionita. He's very experienced, so that could be a tough one for him. Then it is on to Regis Prograis against Tyrone McKenna for that W B C World Title Eliminator fight. And then we have that main event of the evening, Sunny Edwards against Mohammed Wasim for the I B F Flyweight World Title.
Önümüzde daha üç müsabaka daha olacak.
Make sure you stay.